Nil Radyo T V'nin kıymetli izleyicileri, Toroslardan gelen sağlık programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Toros Devlet Hastanemize bağlı Alkol ve Madde Bağımlılığı Tedavi Merkezimiz hakkında konuşacağız. Madde bağımlılığı sorununu masaya yatıracağız. Ama öncelikle size çok kıymetli konuğumu takdim etmek istiyorum. Yıllardan beri Alkol ve Madde Bağımlılığı Tedavi Merkezi'nin, yani kısaca AMATEM'in sorumlu hekimliğini yürüten Toros Devlet Hastanesi Psikiyatri Doktoru Doktor Oğuzhan Doğan konuğumuz olacak. Oğuzhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Sizinle de birlikte tekrar burada olmak çok güzel.
Aynı şekilde. Bize önce biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii,
Doktor Oğuzhan Doğan kimdir?
tabii ki, tabii ki. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yine burada Mersin'de Anamur ilçesinde doğdum. Ee, ailem halen orada. Ee, daha sonra ilk orta eğitimim, lise eğitimimi orada tamamladıktan sonra Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdim. Daha sonra çeşitli yerlerde kısa dönem psikiyat, e, pratisyen hekimlikten sonra İzmir Atatürk Eğitim Araştırma'da psikiyatri uzmanlığı e, eğitimi aldım ve orada da alkol bağımlılarında bağlanma biçimi isimli bir tez çalışmasıyla o uzmanlık e, sürecini sonlandırdım. Uzunca bir süredir de sekiz dokuz yıldır Mersin'de AMATEM'in sorumlu hekimliğini yapıyorum.
Evet, iyi ki varsınız. Çünkü çok önemli bir sorumluluğu ve uzun zaman tek başınıza omuzladınız. Biz size Mersin halkı olarak ve Toros Devlet Hastanesi olarak gerçekten minnettarız.
Evet. Çok sağ olun.
Dünyada ve e, Türkiye'de ne yazık ki son yıllarda e, sosyoekonomik ve kültürel değişimlerden kaynaklanan olduğunu düşündüğüm madde bağımlılığı sorununu çokça konuşmaya başladık.
Evet.
Toplumun önemli bir kısmını etkiliyor ve özellikle artık yaş ortalamasının düştüğünü e, ve akabinde de birçok toplumsal sorunlara yol açtığını madde bağımlılığının biliyoruz. Özellikle suç anlamında.
Evet.
Şimdi e, bağımlılık, yani madde kullanım bozukluğu olarak siz aslında onu e, tanımlıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Kavramsal olarak nedir ve e, bağımlılıktaki temel fizyolojik prensip nasıl ifade edilir?
Evet.
Teşekkür ederim. Giriş cümleleriniz çok önemli. Yani gerçekten dünya boyutunda e, sorunun karmaşıklığı ve büyüklüğü giderek artıyor. Çok yeni psikoaktif maddeler laboratuvar koşullarında e, üretiliyor. Son dört beş yılda dört yüzün üzerinde yeni psikoaktif madde tanımlanmış. Hani bildiğimiz klasik e, madde türlerinin farklı, e, artık farklı madde türleri daha etkili, daha hızlı, e, potent, daha hızlı bağımlılık yapan ve daha fizyolojik sonuçları dramatik maddeler piyasaya çıkıyor ne yazık ki. Bütün dünyada böyle. Ee, bu konuda uyarılar var uluslararası e, kuruluşlardan, bununla ilgili raporlar var. Ee, o nedenle bütün toplumun e, bu konuda bilgili olması ve buna önlem alması çok önemli. E, bağımlılık kavramı, kavramsal olarak bağımlılık bir şeye yapmaya zorunda olmak, bir şeyin e, zorundalığı, yani bir şeyi yapmadan ya da bir şeyi kullanmadan yaşamınıza devam ediyor olmak, gündelik rutin yaşantınıza. E, kısaca şöyle söyleyeyim, bir e, madde kullanım bozukluğu olan birey e, ertesi gün eğer o maddeyi nasıl e, edineceğini bilmezse yaşamını sürdüremez. O maddeyi kullanmadan fiziksel ve ruhsal açıdan yaşamını sürdüremez. O nedenle kişiye zarar veren, e, kendi iradesi dışında kullanmak zorunda kaldığı bir maddenin onun yaşamına hükmetmesidir. En e, kavramsal açıdan bağımlılık.
Peki kişi bağımlı olduğunu nasıl anlamalı? Nasıl bir süreçten geçmesi gerekiyor ya da ne kadar süre o maddeyle bağımlı olması gerekiyor ya da nasıl tepkiler vermesi gerekiyor bağımlı diyebilmemiz için?
Evet, evet. Yani şöyle, e, şimdi de söylediğiniz şey e, her madde türü için, her e, davranış kalıbı için, hatta onları da için içine katalım. İnternet bağımlılığı, e, telefon bağımlılığı, işte oyun bağımlılığı, kumar bağımlılığı.
Evet.
Bunlar kişinin yaşamına zarar veriyorsa, zarar verdiği halde bunları bırakmak istemesine ya da bunu kontrol etmek istemesine karşın bunu sürdürüyorsa, o zaman bir bağımlılık riskinden söz etmek lazım. Söz gelimi kişi alkol alıyor ve alkol aldığı için ertesi gün işine gidemiyor ya da işinde bir takım hatalar yapıyor. Buna rağmen alkol almaya devam ediyorsa o zaman alkolle ilgili bir sorun olduğundan e, düşünmek lazım. Ya da internette o kadar uzun vakit geçiren bir öğrenci eğer gündelik ödevlerini yapmıyor, e, bazen gündelik sorumluluklarını yapmıyor ve internette zaman geçirmeye devam ediyor. Ondan ayrılınca kendini huzursuz hissediyorsa orada da bir takım alarm zillerinin çalması lazım.
Evet, işinde aksamalar oluyorsa, günlük yaşamında, normal aktivitelerinde değişiklik oluyorsa değil mi?
Evet. Evet.
Ee, özellikle çocuk yaşta başlayan bağımlılıklarda aileler hangi sinyalleri aldığında çocuklarından şüphelenmeli?
Şimdi bağımlılık bir e, gençlik hastalığı.
Evet.
Yani gerçekten gençlik ve erken erişkinlik hastalığı. Neden? E, şimdi fizyolojik olarak bizim beynimiz e, olgunlaşırken e, ergenlikte ciddi bir e, değişim yaşıyor. Bir budanma yaşıyor. Sinaptik budanma, e, sinirsel budanma yaşıyor. Bundan sonra bizim fren sistemlerimiz tutmaya başlıyor. Bu risklidir, bu tehlikelidir, bunu daha sonra yapayım. Burası benim için kötü bir şey olabilir frenleri ondan sonra tutmaya başlıyor. Öncesindeki dönemde deneyelim, yapalım, bakalım neler varmış. Bunun tehlikesi bu hiç önemli değil. Riski gözetmeme, yenilik arayışı, merak, bunların hepsi gençlik dönemindeki süreçler ve bu nedenle bir maddeyle tanışma, bir süreç, bu bağımlılık yaratan bir süreçle tanışma bu dönemlerde oluyor. Aileler ne, neden, nasıl dikkat edecekler? En önemli konu bağımlılık konusunda bilgilenmeleri.
Evet.
Bağımlılığın panzehiri bilgidir. Ee, bilgilenmek, nelerin bağımlılık yaratacağı, nelerin bağımlılık konusunda önleyici olduğu, bağımlılık olursa neler olabileceği konusunda bilgilenmek. Bunun dışında eğer kişinin, e, o gencin okula devamlılığında sorun, para harcama ekonomisinde değişiklikler, arkadaşlarda değişiklikler, gece geç kalmalar, ani ruhsal değişiklikler, bir takım fiziksel özellikler. Ya bu çocuk bizim çocuk değil, yani bir farklılık var bunda dediğiniz zaman bir danışmanla, bu konuda bilgili biriyle görüşmenin faydası iyi olur.
Evet, kendini içe kapatma değil mi?
Evet, çıkmama.
Odalarından dışarı çıkmıyorlar, aileleriyle iletişim kurmuyorlar, ödev ve sorumluluklarını, okul yaşamlarını sekteye uğratıyorlar.
Evet, e, yani özellikle bu içe kapanmada e, gencin, ergenin biraz içe kapanma ve kendini yalıtma şeyi var e, aileden.
Evet. Hı hı.
E, o biraz özerkleşme, aileden kopma, biraz aileye öfke gösterme. Çünkü öfke ayrılmanın yakıtıdır. Yani onunla ayrılacak, şey yapacak. O dönemlerde bu tür davranışlar olabilir. Ama dediğiniz gibi okulda aksatma, işte gece eskiden hiç bu saatte gelmezdi, şimdi bu saatte bu çocukları hiç yanında görmezdim, bu çocuklar kim ya da ya bu bu kadar para harcamıyordu ne oldu gibi değişiklikler daha spesifik olabilir.
Evet. Ee, benim başıma gelmez dememeli hiçbir aile.
Evet.
Benim çocuğum böyle şeylere bulaşmaz dememeli. Çünkü cidden toplumda yaygınlaşmış bir sorundan bahsediyoruz. Peki e, madde kullanım bozukluğu nasıl önlenir? Sizler nasıl tedaviler uyguluyorsunuz? Nasıl tedavi edilir?
Ee, tedavi konusuna e, biz artık bu konuda uzmanlaşmış bir kurum olarak e, değinirim. Fakat önleme bütün toplumun görevi.
Evet.
Yani bütün bireylerin, ailelerin, politikacıların, yerel yöneticilerin, Öğretmenlerin, e, din görevlilerinin, e, toplumdaki herkes e, bu yaş grubuyla karşılaşır, iletişim kurar ve bu yaş grubuna olumlu şeyleri aktarmak da çok kolaydır. Olumlu, olumsuz şeylerin yanı sıra. Yani sizin olduğunuz bir örnek, sizin e, atacağınız olumlu bir adım o gencin yaşantısında önemli bir e, rol olabilir. Gerçekten biz de gençliğimizi düşünelim, değil mi? Daha e, rol model aldığımız kişileri, sporcuları, işte politikacıları, akran arkadaş, abileri, ablaları düşünebiliriz aslında. Olumlu modelleri daha çok benimsiyorduk. O nedenle önlemek bütün toplumun görevi. Tedavi kısmı eğer bir e, bağımlılık hastalığı gelişmişse ki bir tıbbi tedaviyle düzelir, bir beyin hastalığıdır, bir ahlaki sorun değil, bir iradesizlik değil, bir e, başı bozukluk ya da e, kişinin bile isteye böyle e, yaptığı bir süreç değil. Beyindeki bir takım mekanizmaların kişiyi zorunda bırakması sonucu artık o şeyden kopamamasıdır. Tutkun olması, yani addiction, addict kavramından biraz geliyor. Tutkun olması. E, o aşamada biz e, Amatem'de ücretsiz olarak Sağlık Bakanlığı'nın e, kurumları olan Bağımlılık Merkezi Amatem'de ücretsiz olarak herhangi bir adli soruşturmaya sebep olmadan tıbbi sır kalıpları içinde hastalarımızı muayene eder ve gerekli tedavisine nasıl olacağına karar verir.
Tam da burada e, Toros Devlet Hastanesi'ne bağlı biraz Amatem biriminden bahsetmenizi rica ediyorum.
Evet.
Mesela kaç yataklıdır, fiziksel kapasitesi nedir? Sizin ekibinizin içerisinde e, kimler vardır? Hangi tedavi yöntemlerini uygularsınız? Hasta nasıl Amatem'e başvurur?
Evet. Evet.
E, size bir telefon aracılığıyla mı ulaşır ya da direkt gelip başvurusuyla poliklinik hizmeti alabilir mi? Ve e, ne kadar süre en az orada kalmalıdır gibi ve orada hangi sosyal sorumluluk projeleri içerisindesiniz?
Evet.
Biraz bunları bahsederseniz çok sevinirim.
Tabii, tabii. Ee, teşekkür ederim. Çünkü e, Amatem e, ya da tedavi bir ekip işi ve ekibi oluşturmak çok önemli. Yani buradaki tedavi hani e, ince bir psikolojik denge, iyi bir empati, şefkat duygusu ve e, kabullenici bir tutumla ancak mümkün olur. Bunları içermeyen en gelişmiş tıbbi medikal model veya başka bir model maalesef işe yaramamaktadır. Biz Amatem elli yataklı bin, e, iki bin on altı yılında e, açılan e, bir kurum. E, daha sonra iki bin on dokuz yılında Kadın Arındırma Merkezimiz açıldı, otuz yataklı ve Çocuk Genç Arındırma Merkezimiz yirmi yataklı. Toplam yüz yataklı bir e, kompleksiz aslında. E, Türkiye'de o, şu anda bin iki yüz bin üç yüz civarında e, bağımlılık yatağı var. Yani yaklaşık onda biri bizde, Mersin'de. E, Amatem'de psikiyatri uzmanları, e, psikologlar, sosyal e, çalışmacılar, hemşireler, e, güvenlik görevlileri, e, bilgi işlem görevlileri, e, böyle bir e, uğraş öğretmenleri ekip olarak çalışırız. Bütün bu ekip e, bir yıllık eğitimden geçerler. Bir yıllık eğitim programımız vardır. Bu hastalık, bağımlılıklara özel. Bu eğitimi artık yedi sekiz tur neredeyse tamamladık ve e, hastalar önce etkisinde oldukları maddenin e, fiziksel olarak onun etkisinden çıkartılıp e, daha kararlı duruma geldikten sonra da e, psiko eğitim ve motivasyonel görüşmeye alınırlar. E, bu ikisi de bağımlılık hastalığında etkinliğini kanıtlamış modellerdir. E, biz motivasyonel görüşmeyle hastadaki madde bırakma arzusunu güçlendirirken psikologlar da psiko eğitim süreciyle bu konuda bilişsel bir değişim yaratırlar. Öğrenme, anlama, neler oluyor, neler bitiyor, bizi neler bekliyor gibi bir yapılandırılmış eğitim modeli. Bunlar e, uğraş öğretmenlerimiz ki bunlar spor, e, seramik boyama, ahşap boyama, takı tasarım, e, psikodrama, e, birçok böyle farklı alanda kişiler bu tür faaliyetlerle zaman geçirerek e, beyinsel rehabilitasyon süreçlerini de canlandırırız.
Evet, çok güzel. Sosyal çalışmacılar da var değil mi?
Evet, tabii ki sosyal çalışmacılar.
Kişinin geldiği aile yapısı, çevresi, eğitim düzeyi, ekonomik e, sorunları, neye ihtiyacı olduğu ile ilgili diğer sivil toplum kurumları ile işbirliği yapmasıyla, değil mi?
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
O orada bir sorumluluk üstleniyorlar onlar ve tabii ki bir tarımla da uğraşıyorsunuz.
Tabii.
Arka bahçenizde ekip biçiyorsunuz, değil mi?
Tabii, tabii, evet. Evet, evet.
Ürettiğiniz orada atölyelerde üretilen iş uğraş atölyelerinde yapılan küçük ürünler e, çeşitli yerlerde sergileniyor halka açık bir şekilde.
Evet. Evet. Tabii, tabii, tabii.
Ve e, insanlar da oradan gidip işte hastaların e, motivasyonunu arttırmak adına minik objelerden alarak katkıda bulunuyorlar.
Tabii, tabii, tabii.
E, geçen hafta da böyle bir e, çağrımız olmuştu. Yine çağrımız ol, olsun lütfen. E, nerede Amatem, Çamatem, Kamatem'in e, bir sergisini görürseniz lütfen oradan önünden boş geçmeyin. Lütfen uğrayın. Neler yapıldığını sergide e, izleyin ve minik objelerden alarak e, hastalarımıza ve birimimize de e, küçük bir katkıda bulunabilirsiniz.
Tabii. O öne, önemli bir psikolojik destek, a, a, vurguladığınız şey.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yani hastanın yaptığı o objeyi, o şeyi değerli bulmak, anlamlı bulmak, onunla iletişim kurmak o hasta için çok yapıcı ve olumlu bir psikolojik etki yaratıyor.
Hı hı.
Yani e, onun e, ürettiği şey, e, yaptığı şeyin e, değerinden çok e, hastanın onunla ilgili verdiği emeğe saygı duymak, onu bir birey olarak e, kabul etmek o kadar değerli bir şey ki, o damgalanmayı o kadar azaltan bir şey ki, o yüzden biz hastalarımızla gidiyoruz.
Evet. Kabul etmek.
Hastalarımız orada olağanüstü bir keyif alıyorlar.
Müthiş.
Yani o alışveriş merkezlerinde diğer insanlarla iletişim kurarken biraz da gıptayla bakıyorlar. Yani biz de böyle olsak, biz de böyle maddeden arınsak, yaşamımız normal olsa diye arada bunu da söylerler.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Peki e, tedavi için başvuran hastalarda e, bu benim adli kaydıma geçer mi diye bir kaygı oluşması çok olağan.
Evet, evet.
Böyle bir problem yaşanır mı?
Ee, tabii e, madde kullanmak, madde bulundurmak yasalarımıza göre suç.
Evet.
Bir suç. Fakat tedavi için başvuran hiçbir hastada bu özel bir yasa maddesiyle de artık belirtilmiş durumdadır. Adli kovuşturma, adli tahkikat, herhangi bir bildirim herhangi bir yere yapılmaz.
Evet.
Bu bir tıbbi sırdır. Ee, bu konuda herkes müsterih olur olsun. Ee, istediği şekilde randevusuz, e, ne zaman kendilerine hazır hissederlerse, başvurmak isterlerse amatemlere başvurabilirler. Herhangi bir randevu sistemimiz bizim yoktur. Randevu sistemimiz de açıktır ama her hastayı kabul ederiz biz. Yardıma ne zaman ihtiyacı olurlarsa gelebilirler bize.
Yani AMATEM yerleşkesine gelip orada kapıyı çalıp ben artık tedavi olmak istiyorum diyen herkese kapımız açık o zaman.
O gelip, evet, evet, açık, sonuna kadar açık.
Evet, herhangi bir randevuyla kimseyi geri döndürmüyoruz o kapıdan.
Tabii. Randevuya bile gerek yok. Tabii, tabii, tabii.
Ne kadar güzel, çok güzel. Elinize, emeğinize sağlık. Peki rehabilitasyon kavramı nedir?
Eh, Rehabilitasyon e, aslında bütün dünyada ve ülkemizde de ne yazık ki eksik kalan bir süreç. E, bir birey maddeyle kontamine olduktan sonra eğer bir bağımlılık süreci, madde kullanım bozukluğu geliştiği zaman beyinde yapısal değişiklikler olur. Beynin algılayışı, e, bilgileri işleme, değerlendirme, davranışları yönetme farklılaşmaya başlar. Bu beynin maddeden arınıp tekrar eski fizyolojik yapısına dönmesi yaklaşık altı ay bir yıllık bir e, Rehabilitasyon süreci gerektirir. Yani e, bildiğimiz gibi işte reseptörler, almaçlar, maddeler, beynin büyük kütlesel yapısı bile değiştiği gösterilmiştir yani. O nedenle bizim tedavi sürecimizdeki arındırma tedavisine bir rehabilitasyonla desteklemek bu bağımlılığın modern tedavisinin koşuludur. E, rehabilitasyon daha uzun süreli, e, psiko eğitim, sosyal görüşme, iş uğraş becerisi, e, bir sürü e, alanı kapsayan bir e, faaliyet bütünüdür. Şu anda bizde ayaktan bir rehabilitasyon merkezimiz açıldı. Umarım ilerleyen zamanda yataklı rehabilitasyon merkezimiz de olacak.
Ha, o zaman buradan bir çağrı yapalım.
Ee, evet, evet.
Böyle bir ihtiyacımız da var. Ayak yataklı bir rehabilitasyon merkezine de.
Kesinlikle var. Tabii, tabii. Kesinlikle.
O zaman belediyeler hani bu anlamda e, sosyal sorumluluk adına bir proje geliştirmek istiyorsa böyle bir ihtiyacımız varmış. Buradan böyle bir duyuru da yapalım.
Evet. Evet, harika.
Çok güzel olur.
Çok çok e, faydalı olur gerçekten. Yani tedavinin bir aşaması eksik ya da yetersiz kalabiliyor. Bazı hastalarımız evet yeterli oluyor ama bazı hastalarımızın daha uzun süre kalmaları gerekiyor. Yeşilay'ın şu anda üç tane yataklı rehabilitasyon merkezi var. Diyarbakır'da, Bursa'da ve Kayseri'ye yeni açıldı. Daha bir yaklaşık on on beş gün oluyor belki. Bunlar elli kırk yataklı rehabilitasyon merkezleri. Hastalarımızı oralara gönderiyoruz. Buradan arındırması biten, rehabilitasyona uygun hastaları sosyal çalışmacılarımız, psikologlarımız orayla iletişim kurarak, hasta bilgilerini aktararak bazen hastalarımızı biz hiç evine bile göndermeden alıp otobüse bindirip hop rehabilitasyon merkezine gönderiyoruz. Arada hiç boşluk olmasını istemiyoruz bazen. E, o şekilde rehabilitasyon kurumlarıyla işbirliğimiz var.
Elinize emeğinize sağlık. Ayaktan Rehabilitasyon Merkezimizin istersen, isterseniz onun da adresini verelim.
Evet.
E, Toros Devlet Hastanesi'ne bağlı Halkkent e, yerleşkesinde Çematem'in hemen yanında bulunuyor. Ayak yine Toros Devlet Hastanesi'ne bağlı Ayakta Rehabilitasyon Merkezimize.
Evet, evet. Ayaktan rehabilitasyon merkezi.
Amatem'den değil mi? E, Çematem'den, Kamatem'den e, tedavisi tamamlananların akabinde tedavilerinin takip ettiği bir merkez olarak tanımlayabiliriz.
Evet. Evet. Gündelik gün tabii gündelik saat sekizde açılan, akşam dört buçukta kapanan, e, içinde psikolog, sosyal çalışmacı, hemşire arkadaşlarımızın, personellerimizin olduğu, e, çok çok e, iyi, iyi, olumlu bir ortamın olduğu, Uğraş öğretmenlerimizle vakit geçirilen, meslek edindirme kursları, iş kursla randevular düzenlenen bir tabii bir merkez.
Öyle mi? Çok güzel.
E, o yüzden oraya herkes saat dokuzda gelip orada öğlen yemeğimiz orada hep birlikte yeriz. E, sonra e, akşama kadar orada vakit geçirilebilir. Kişilerin özellikle yapacak e, iş olmadığı zaman, işleri olmadığı zaman, boş zamanları çok olduğu zaman madde ve alkol oradan sızar, boşluğa her zaman sızar.
Tabii.
Bunun önüne geçmek için çok iyi bir model. Ee, bizde yaklaşık bir yılı geçti. Ee, çok çok iyi devamlı hastalarımız da var iyiye giden. Ee, bunu da buradan duyurmak isteriz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, son soru olsun. Madde kullanım bozukluğu hastalığından korunma. Aslında başlangıçta biraz e, bu konuyu açmıştık ama şimdi genişletmek istiyorum.
Evet, evet, evet.
Korunma nasıl olur?
Madde kullanım bozukluğundan korunma e, önemli bir e, yapısal ve e, dirençli politikayla her şeyden önce olması lazım.
Evet.
E, bizim de e, beş yılda bir toplanan beş yıllık planlar halinde madde kullanım bozukluklarıyla ilgili e, bir takım yönergeler yayınlanan bir uzun erimli planlarımız var. Bunun yanı sıra bütün toplumun bilgilenmesi, bütün toplumda e, madde kullanım bozukluğu bilincinin oluşturulması lazım. Çünkü e, biz e, bu konularda ne kadar bilgili olursak, ne kadar bu konuları e, bir e, ahlaki sorun, bir suç sorunu, bir e, işte suç, kendinizi suçlayıcı bir durum olarak değil de hastalık niteliğiyle kavrarsak baş etmesi o kadar kolay ve önlemesi de o kadar kolay olur. Çünkü bu bir hastalık niteliğinde konuşulması daha kolaydır. Ama suç ve ahlaki sorun olarak konuşulması daha zordur. Bunun için kapsamlı bir e, bilinçlendirme kampanyası şart.
Evet. Çok teşekkür ediyorum bugün burada konuğumuz olduğunuz için. Ee, benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz noktalar varsa ya da topluma vermek istediğiniz mesajlar varsa onları da alalım ve beraber kapatalım programımızı.
Ee, e, tabii benim vermek istediğim mesaj şu: e, madde kullanım bozukluğu bir beyin hastalığı ve bu beyin hastalığı tedavi edilebilir. Aileler bu konuda endişe yaşayabilirler, korku duyabilirler ama e, bizimle birlikte konuya e, baktıkları zaman bu endişeleri azalır, umutları artar.
O yüzden bu tür sorunlarda madde kullanım bozukluğunun bir hastalık, beyin hastalığı olduğu ve tedavi edilebilir olduğunu hiçbir zaman unutmasınlar.
Çok önemli herhalde bu, bu konuşmalarımızın özeti olarak e, lütfen korkmayın, mutlaka yardım isteyin.
Evet.
Birçok birim var ama özellikle bizim hastanemiz Toros Devlet Hastanesi'ne bağlı yılların tecrübesiyle oluşturulmuş Amatem, Çamatem ve Kamatem ayakta rehabilitasyon merkezimiz gibi kökleşmiş birimlerimiz var. Böyle bir problem yaşıyorsanız tedavi eder, edilir miyim, tekrar maddeye döner miyim diye korkuları, çekinceleri lütfen bir kenara bırakıp mutlaka uzman hekimlerimizden ve uzman kadromuzdan yardım isteyin. Bu sorun toplumsal bir sorundur. El birliğiyle bu sorundan kurtulmanın çarelerini hep birlikte üretelim. Konuğum olduğunuz için ve yıllardır Mersin'e çok önemli katkılarınız olduğu için bir Mersinli, bir hekim meslektaşınız olarak ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Bu nazik davetiniz ve her zamanki sevecenliğiniz için ben de size teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Evet, bir Toroslar'dan gelen sağlık programının sonuna geldik. Gelecek hafta yine Toros Devlet Hastanesi'nin farklı bir bölümünü yine kıymetli bir hekim arkadaşımızla beraber sizlere anlatmaya çalışacağız. O zamana kadar lütfen sağlıklı kalın, esen kalın, hoşça kalın.